Şöyle geçiyormuş at araba. Şunları sonradan yapmışlar tabii de. Şunlar yani buradan devamlı yokuş aşağı olduğu için çok yağmurda sular falan akıyor. Onu engellemek amacıyla şu setleri yapmışlar. Şimdi bu yol biraz bozuk taşları dikkat ederseniz. Orijinal yollar tabii. <laughs> Ama günümüzde olduğu gibi burada da setler yapmışlar. Buradan hep sular akıyormuş o zamanda da. Şimdi Pompei'nin Roma'dan önce şeyi yok. Su tesisatı yok burada. Evlere falan su gelmiyor. Taşıma su ile idare ediyorlar. Bir de kanalizasyon sistemi yok. Kanalizasyon sistemini sonradan yapıyorlar ama yine de caddelerin üstünde hep mağazalar, restoranlar, kafeler var. Onların atık suları hep yollara atılıyor. Yollardan akıyor pis sular. Yani günümüzdeki gibi değil. O zaman yollardan insanlar şey yapamıyor. İnemiyorlar bile. Hepsi böyle balçık, pislik içinde. Kaldırımlardan yürüyorlar. Karşıdan karşıya geçerken de bu taşları kullanıyorlar. Bunlar karşıdan karşıya geçme atlama taşları. Yola basamadıkları için çok çamur, pislik böyle yani kokuyor pis yerler. Onun için bunların üstünden geçiyorlar. Her taraf bütün taşlar orijinaldir. Bakın zaten at arabalarının şeylerini görüyorsunuz. At arabalarının tekerlekleri çok büyük ve aksları çok yüksekte. Bu taşın üstünden geçerken çarpmasın diye. İki